Nişancılık yapmaya çalışmak zamanı. İyi ki yeni bir hedefim var. Ben profesyonelim resmen. Her zaman tam hedefe vururum. Ay kafam. Gözlerimin önünde dolaşmasaydın. Üzgünüm, sadece temizlik yapmak istedim. Tamam öyle olsun, geç. Bir daha beni rahatsız etme. Egzersiz yapıyorum. Zak nerede? Tatlı istiyorum ben. Lucy merhaba. Beni hatırladın mı? Yaklaş. Hiç kimse bizi duymasın. Benim Zak. Bıyıksız daha mı iyi? Dostum merhaba. Seni çok bekledim. Bu da ne? Anlamıyor musun? Yakından bak. Bu sakız. Ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemezsin. Kesinlikle denemelisin. Zevkle. Nasıl da iyi düşünmüşsün. Önce bunun bir paspas olduğunu sandım. Vay canına, gerçekten çok lezzetli. Beğendiğine sevindim. Seni izlemek çok güzel. Ben de seni gördüğüme çok sevindim. Bak ne kadar baloncuk şişirebilirim. Lucy, bence bunu yapmazsan iyi dersin. Dikkat çekmemeliyiz. Dur lütfen. Bu bir patlama mı? Olamaz. Sanırım sadece bana öyle geldi. Öyleyse devam edelim. Lucy, bu riski göze alamazsın. Ama sanırım bu sefer şanslıyız. Bu arada bende bir şey var. Çöp kutusu mu? Dalga mı geçiyorsun Zak? Aptal kız, bu kola. Al, kolay olsun diye bir pipet bile yaptım. Sana bayılıyorum Zak. Sen çok iyisin. Nefis. Seveceğini biliyordum. Oh hayır. Soda yüzünden geğiriyorum. Ne yapıyorsun Lucy? Şimdi bizi duyacaklar. Şimdi kesinlikle bana öyle gelmedi. Hapishanede bir yabancı var. Dayanın siz. Burnumun dibinde buna izin vermeyeceğim. Acele etme Lucy. Ama ben sizin yerinizde olsam acele ederdim. Üzgünüm, ben gitmeliyim. Bu kadar kolay gidemezsin. Ne yaptın sen? Hoşça kalın millet. Ne kadar kaygan. Seni hatırladım. Bir suç daha olursa ikiniz de bitersiniz. Ne kadar rahatsız oldu. Biraz daha mavi boya almalıyız. İşte bu mükemmel. Yardım edin. Kendimi kötü hissediyorum. Ne oldu sana? Hastalandım. Hemen bir doktora ihtiyacım var. Lütfen. Acele edin. Ondan enfekte kapmama gerek yok. Şu gözlükleri atsam iyi olur. Haklı bir doktor çağırmalıyız. Yardım edin. Hapishanede korkunç bir enfeksiyon var. Doktoru çağırdınız mı? Kurtarın beni doktor. Enfeksiyonun kaynağını bulmam gerekiyor. Nefes almakta zorlanıyorum. Yardım edin. Doktor zaten burada, endişelenme.
Vay canına, Twix. Bu ilacı seviyorum. Orada bir sürü çikolata var. Lucy, beni yine tanımadın mı? Benim Zak. Ne oldu acaba? İğnelerden korkuyorum, yapma. Kendimi kötü hissediyorum. Lucy, bu meyve suyu. Endişelenme. Ağzını daha geniş aç. Portakal en sevdiğim. Teşekkürler. Daha ciddi ilaçlara geçme zamanı. Ben biraz iyileşmeyi istiyorum. Bunlar dünyadaki en iyi haplar. Haklısın Lucy. Çok heyecanlıyım. Orada ne oldu? Umarım enfeksiyon ölümcül değildir. Şeker mi yiyorsunuz siz? Bu rezalet. Zak, bırak bir ısırık alayım. Yine bu tatlı çift. Dayanın. Bu sefer kesinlikle size göstereceğim. Yakaladım sizi. Teslim olun. Beni kolay kolay yakalayamazsınız. Alın. Yine senin numaraların. Ne kadar sürebilir? Görüşürüz Lucy. Başım dönüyor. Nerede o? Kıpırdama. Kendi seni yakalayacağım. Koşuyorum. Sanırım yönü karıştırdım. Neye bakıyorsun kızım? Onu elinden kaçıracağım mı düşünüyorsun? Bakalım burada ne varmış? Evet, şekerler. Ben de öyle düşünmüştüm. Bunu ben alıyorum. Biraz çikolata bıraksaydın lütfen. Egzersizler sağlığın anahtarı. Öğle zamanı, öğle zamanı. Kıpırdama. Önce bana burada ne olduğunu göster. Özel bir şey yok. Makarna. İşte bu. Vay canına. Hala sıcaklar. Lezzetli görünüyor. Bana da bir porsiyon ver. Tabii, nasıl isterseniz. Umarım bu tabak yeterli olur. Ama her zaman yeni getirebilirim. Hayır, beklemeye alışkın değilim. Hemen ihtiyacım olanı alsam iyi olur. Bana ver. Ben onlarsız nasıl yiyebilirim? Tamam, git. Afiyet olsun. Teşekkürler. Deli çağcım. Ne kadar lezzetli. Zak ve tatlılar nerede? Zaten kendim kötü hissediyorum. Öğle yemeği. Parmaklıklara yaklaşın. Görünüşe göre beni yine tanımadı. Lucy benim. Seni çok bekledim Zak. Bana makarna mı getirdin? Onları yemek istemiyorum. Boş ver, bunlar sahte. Sana daha iyisini sakladım. Şu kocaman burgere bak. Sevdin mi? Muhteşem bir şey. Zak, sana bayılıyorum. Dünyadaki en iyi şey bu.
Sonunda biraz yemek yedim. Tencerenin küçük olması çok kötü. Fazlasından vazgeçmezdim. Şimdi iyice dinlenmeliyim. Bu ne koku? Bana burgerleri hatırlatıyor. Nereden geliyor? Gidip çözmeliyim ama kalkamıyorum. Tamam, doğrudan sandalyeyle gideyim. İşe yarıyor. Zack, sen olmasaydın açlıktan ölürdüm. Yine siz olduğunuzu biliyordum. Burgeri hemen bana ver. Yapma lütfen, onu götürmeyin. Beni küçümsemeye çalışma. Burgerim, nereye gidiyorsun? Hayat adil değil. O Snickers. Ona bayılıyorum. Benim çikolatayı yiyebilmem ve mahkumlarımızın yememesi ne kadar güzel. Ben de çikolata istiyorum. Vay canına, kırıldı galiba. Olamaz. Bu benim çıkabileceğimi anlamama geliyor. Ne şans ama. Yapma bunu. Snickers'ime öyle bakma. Bunu göreceğiz. Onu elde etmek için her şeyi yapacağım. Sen yapmadan önce onu yiyeceğim. Beni rahat bırak yoksa yardım çağıracağım. Yardım! Mahkum kaçıyor. Acele edin, kaçıyor. İşte bu. Artık kesinlikle buradan çıkamayacak. Emin olabilirsiniz. Teşekkürler. Bak bana. Seni izliyorum. Sanırım gitti. Harika. Lucy, merhaba. Seni gördüğüme çok sevindim Zack. Ne var burada? Benim için bir sürpriz mi? Ben de çok merak ediyorum orada ne var? Mahkumu biraz daha izlemeye karar verdim. Teşekkürler ama sanırım artık gitmeniz gerekiyor. Güle güle dostum. Sessiz kal. Seni duymayayım. Sonunda gitti. Bakalım burada ne varmış. Vay be, jelibon ayı. Ne kadar tatlısın. Umarım burada yalnız değil. Kilidi daha iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Buldum, burada bir sürü marmelat var. Onu toplamak için avucumu koyalım. Rengarenk ve bir sürü ayıcık. Süper. Zack ne sevdiğimi biliyor. Ne kadar lezzetli. Belki diğer kilitlerde de bir şey var. Bunu acilen kontrol etmem gerekiyor. Yakalandın. Bunu arkadaşının ayrıldığını biliyordum. Bana ver jelibonu. Hangi jelibon? Neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Bana yalan söylüyorsun. Aa, hayatta. El konulan tatlılar akla gelebilecek en iyi şeyler. Ne oluyor? Kim bana sıçramaya cüret etti? Sıhhi tedavi. Burası yüksek tehlike bölgesi. Gidin buradan. Sizi anlıyorum. Eşyalarımı alıyorum. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Onu kandırmak kolaydı.
Tak nerede? Çok özlüyordum. Buradasın. Yaşasın. Çık dışarı aşkım, özgürsün. Beni buradan çıkaracağını biliyordum. Bak ne getirdim. Burada bir sürü şeker var. Senin sevdiğin gibi. Sen ne iyisin. Nereden başlayayım? Sanırım Twix'le başlayayım. Ben onu çok seviyorum. Çikolata ve özgürlüğün tadı. Pekala, gitmeliyiz. Acele etmeyin çocuklar. Her şeyi sizin düzenlediğinizi biliyordum. Alın. Gidemezsiniz. Hortumu kapatın. Hiçbir şey göremiyorum. Korkuyorum Zak. Kafeste kuşlar gibi yakalandınız. Şimdi birlikte oturun. Eminim sıkılmayacaksınız. Yeniden bir araya gelmek için çok hevesliydiniz. Bu montu da ben alacağım. Bizi burada bırakmayın. Sonsuza dek bu delikte sıkışıp kaldık. Kaskını almayı unutmuş. Bak burada ne var. En sevdiğim Twix'im. Harika. Onu hemen yemeliyiz. Hadi Zak. Enfes. Sınıf girişinde yoklama. Öğretmen yiyecek buluyor ve alıyor onu. Berbat. Oh. Ne var orada? Hiçbir şey. Cips. Ve sen buna hiçbir şey mi diyorsun? Atıyoruz. Sınıfa git. Sonraki buraya gel. Ops, ne yapsam? Daha hızlı, daha hızlı. Kahvaltı da yapamadım. Buldum. Çikolatalı alalım. Poşetini çıkarıyoruz. Ve yavaşça cüzdana koyalım. Skittles çöpe. İçeriye git. Emma, ne var sende? Hiçbir şey. Cüzdan, tamam. Ders kitapları, defterler. Aferin Emma. Git içeri. Peki derse başlayalım. Üçüncü ders, yemek zamanı. Alice'in bir şeyleri var. Yani vardı. Ne yapsak? Alice, birini alabilirsin. Yine birer bir telefon kılıfım var.
İşte, çok güzel. Bir çikolata resmine ve şeffaf bir telefon kılıfına ihtiyacımız var. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi gerçek çikolatayı al. Minik minik kesin. Gıda yapıştırıcı yakıyoruz. Ve çikolatayı yapıştırıyoruz. Ne kadar harika bir fikir. Al. Leziz. Lili, ben de alabilir miyim? Evet, tabii al. Harika, teşekkürler. Sonucunu kendim yiyeyim. Mükemmel kılıf. Evet. Ders ne kadar sıkıcı olursa o kadar çok yemek istersiniz. Emmy ve Ted zaten açlıktan mideleri kazandı. Mike'ın da. Ben bir şeker yesem mi? Ted. Kalk. Peki burada ne var? Hiçbir şey bulamadı. Hop. Bir tane daha. Ted, ne var orada? Ne? Tamam bak. Kibrit kutuları alıyoruz. M&M'si içine koyuyoruz. Üzerine bir parça iki taraflı bant yapıyoruz. Alın çocuklar. Şeker. Evet, harika. Masaya gizlice yapıştırıyoruz. Şimdi yiyebiliriz ve hiç kimse bir şey anlamayacak. Harika, teşekkürler.
Tamam. Şimdi testlerinizi alın. İşte yine 2 aldım. 3 artı yaşasın. Ve en zeki öğrencim. 5 artı yaşasın. Baksana şuna. Ne kadar iyi bir öğrenciyim. Beşler için bir dosya mı? Vay be. Ukala ya. Beşler için çıldırdı. Dikkatlice. Şöyle. Sadece bir akıllı olduğumu düşünüyor musunuz? Ama hayır. Bakın ne var burada. Vay be. Vay canına. Alabilir miyim? Ben de. Nasıl da leziz. Tabii ki hayır. Ben ukalayım ya. Gülmemeliydiniz bana. Tamam ya. B, B, B. Yine sıkıcı bir ders. Ama Mike'ın zamanı iyi geçirmek için iyi bir yolu var. Mike, neler oluyor? Neden şapka takıyorsun? Ama çok üşüyorum. Aa, donuyor musun? Tamam. Ne kadar kurnazım. Mike ne kadar harika bir fikir. İzle. Ne? Bayağı iyi fikir. Burada neler olduğunu anlamıyorum. Sınıf çok soğuk. Evet, korkunç. Üşüyorsunuz. Ben de bir şapka giysem mi acaba? Bu ne? Kurabiye gibi görünüyor ama garip. Çok tatlı. Hoşuma gitti. Ted, acele ediyorsun. Önce kartları alalım. Tamam, nasıl istersen. Bir daha bana vurma. Of ya, kurabiyeleri ellerim olmadan kesmem gerekecek. Ezik. Bir şanslıyız. Siz çok kötüsünüz ama neyse yine de başarabilirim. Görünüşe göre acele etmemiz gerekecek. Kaybedecek bir dakika bile yok. İki elimi kullanabileceğim için çok şanslıyım.
Aynen. Tek elimle hiçbir şey başaramıyorum. Belki gereksiz şeyleri ısırmaya çalışsak. Pes edeceğimi sanma Suzy. Bu arada çok lezzetli. Ama ellerim olmadan ne yapacağım? Görünüşe göre tek bir çıkış yolu var. Alnımı kullanmam gerekecek. Bu çok acı verici. Ama işe yarıyor. Süper. Kazanmak için her türlü şansım var. Görünüşe göre Lucy hiçbir şeyden vazgeçmeyecek. Yetişmek için her türlü çabayı göstermeliyiz. Olamaz. Kurabiyem kırıldı. Ay, bu da ne böyle? Hiç sevmedim. Yeter. Bu sefer iki el bile beni kurtaramadı. Ben bir eziyim. Susie'nin yerinde olmak istemezdim. Lucy, hemen işe koyulmalıyız. Tamam. Ben de kaybettim. Aceleye gerek yoktu. Şimdi başlayacak. Başımı korumalıyım. Çok ıslak, korkunç bir şey. Geriye sadece ben kaldım. Durmam yoksa her şey kötü bitecek. Pekala, zaman doldu. Harika, başardım. Bu bir zafer. Bu hiç adil değil. Sadece şanslısın. Neden kızıyorsunuz? Patates kızartması ve sos süper. Sonunda iyice yiyebileceğiz. Bu kart benim. İki el harika. Bu kartı aldığıma sevindim. Bende bir tane var. Fena değil ama daha iyi olabilirdi. En çok şanssız benim. Bu yüzden şikayet etmeyi bırak Ted. Başlamanızı öneririm. Ben hazırım. Bu kızarmış patatesleri denemek için sabırsızlanıyorum. Hayır. Görüyorum. Acı söz. Bu kötü bitebilir. Bir yerlerde bir tuzak olduğunu biliyordum. Acıdan nefret ediyorum. Ona çok tepki veriyorum. Hassas reseptörlerim var. Şimdi her şey yolunda gibi görünüyor. Aslında ağzın dumanlanıyor. Şimdi de kulaklarım. En iyi hisler değil. Onlardan hemen kapatmam gerekiyor. İşte böyle daha iyi. Dürüst olmak gerekirse pek iyi görünmüyorsun. Bize ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Belki de o kadar kötü değil Suzy. Bu sosu denemeye hazırım. Önemli olan biraz damlamak. İşte böyle. Hafif bir korkuyla kurtulacağını sanıyorsun mu? İşte iyi yaramayacak. Daha fazla sos lazım. Şimdi afiyet olsun. Yemeğimi mahvettin Lucy. Eminim bundan sonra başım patlayacak. Tamam, yapılacak hiçbir şey yok. Sadece bana şans dileyin. Bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal ediyorum. Güçlü ol. Pekala, ısınmaya başlıyorum. Hayır, şimdi ateş olacak. Yardım edin, yanıyorum.
Korkunç. Elimi yaktım. Ne hoş bir esinti, durma. Yine de bu çok fazla. Saçım bozulacak. Ted, kes şunu. Tamam, kendimi daha iyi hissediyorum. Ne düşünüyorsun? Senin sıran geldiğini. Bu inkar edilemez. Anı ne kadar geciktirmek istesem de bunu yapma zamanı. Nasıl hissediyorsun? Çok lezzetli. Patates kızartmasını severim. Ama sosu tamamen unuttun. Hadi ekle onu. Hatırlattığınız için teşekkürler. Her şey o kadar iyi gidiyordu ki. Neden her şeyi mahvetmek zorundaydın? Dur yardım edeyim söze. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Etmiyordum bile. Anneciğim çok acı. Kurtarın. Vay canına, ne kadar güzel. Gerçek bir ateş şovu. Gözlükleri takmam gerekiyor. Ateş inanılmaz. Neden oturup hiçbir şey yapmıyorsunuz? Oraya bak Suzy. Vay canına. Sanırım tavanda bir delik açtım. Ama şimdi bize harika bir manzara açıldı. O, bu da ne? İğrenç, aptal kuşlar. Bu şans getirir diyorlar. Komik değil. Vay canına, siyah sakız. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Kartları hemen açalım. Keşke şanslı olsaydım. Evet, evren beni duydu. Pekala, sadece bir elim var. Üzgünüm. Neden hayat yine bana adil değil? Ellerim olmadan yemek istemiyorum. Hadi ama her nasılsa her birimiz sakız alacağız. Gerçi onu sizden çok daha kolay yiyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel kokusu var. Çıldırtıyor resmen. Lezzetli şeyi yeme zamanı. Gerçekten beğendim. Hala çok fazla var. Hepsini istiyorum. Ted, hiç sakız çiğnememiş gibi davranıyorsun. Ben hayattan nasıl zevk alacağımı biliyorum. Sen ise sıkıcısın. Şişireceğime balona bak. Aa, bu çok ilginç, hadi. Ben de onu patlatacağım. Bu ne aptal bir şaka. Seninle konuşmuyorum. Lucy'ye kötü davranışlardan dolayı ders vermem gerekecek. Alınma Ted. Alınmıyorum zaten. Ne yaptın sen? Elimi hareket ettiremiyorum. Bu sakız senin salyaların içinde, iğrenç. Ben sadece biraz şaka yapmaya karar verdim. Senin gibi. İştahım kaçtı. Şimdi sakızımı nasıl açacağım? Sadece bir elimi kullanabiliyorum ama. Yardım edin, yapıştım. Ay. Ay, tatsız bir durum. Teşekkürler Teddy. Bunu unutmayacağım. Susie'yi tamamen unuttuk. Denemek için onun sırası. Korkarım bu kolay olmayacak. Sakız sürekli benden kaçıyor. Onu nasıl açacağım? Dene, başarmalısın. Hayır, onu çöpe düşürdüm.
Şimdi ne yapacağım? Nefesimi tutup onu almaya çalışmam gerekecek. Dikkatli ol Suzy. Tüm çöpler doğrudan bize uçuyor. Yardım edin. Hiçbir şey göremiyorum. Vay canına, kafasında bir çöp kutusu var. İşte bu. Suzy, sese gel. Buradayız. Aferin, şimdi otursana. Sakızımı çıkarmayı başardım. Ayrıca onunla birlikte bir sürü çöp. Ne olmuş yani, buna değdi. Ne kadar lezzetli. Bakın bu Fanta. Ne kadar büyük bir şişe, süper. Kortları unutmayın. Bakalım bende ne var. Sonunda iki el. Ne kadar zamandır bunu bekliyordum. Of, ben de yine bir tane. Bu bir gelenek artık. Yani ellerim olmadan mı Fanta içmem gerekecek? Kötü haber. Bunun kolay olduğunu sanmıyorum. Ellerini sakla, kurallar böyle. Tamam, yine de sizinle tartışmanın bir faydası yok. Haklısın. Bu nefis şeyi deneme zamanı. Kapağı iki elle açmak çok kolay ve şişeyi tutmak daha da kolay. Ne kadar güzel bir tadı var. Çok sevindim. Son damlasına kadar her şeyi içmeye hazırım. Fanta'ya bayılırım. Sonunda susuzluğumu giderdim. Sanırım şişe dudaklarıma yapıştı. Vay canına, bu çok komik. Gülme Ted. Suzy, dur yardım edeyim. Teşekkürler Lucy, sen gerçek bir arkadaşsın. Şimdi dudaklarım çok ağrıyor. Onlara dokunamıyorum. Komik ama. Söylemiştim sana gülme, bu çirkin. Pekala, şimdi tazeleme sırası bende. Umarım şişeyi tek elimle açabilirim. Kapağı masaya vurursam işe yarayacak mı? Hayır, görünüşe göre bu hayat hilesi çalışmıyor. Vay be, gazozu çok fazla salladım. Oh hayır, patlayacak şimdi. Anneciğim. Ne yaptın Lucy? Üzgünüm, sadece şişeyi açmak istemiştim. Pekala, tüm gazoz döküldü. Elimde hiçbir şey kalmadı. Bu hiç adil değil. Senin yüzünden hepimiz ıslandık. Üzgünüm ama artık hiçbir şey değişmeyecek. İlk şişem hala dolu. Geriye kalan tek şey onu nasıl açacağıma karar vermek. Dişlerimle deneyeceğim. Bayağı güçlüler. Evet, başardım. Şimdi içebiliriz. Vay canına, bunu nasıl yapıyorsun? İnanılmaz. Konu yiyecek ve tatlılara gelince fazlasından yaparım. Açıkçası iğrenç görünüyor. Haklısın Suzy. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Bakın neredeyse her şeyi içtim. Bu hiç de zor değildi.